Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a bu haftaki evimizdeki son maça hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim.
Niye saçımı aydınlatıp bir üfle? Hoş buldum, merhabalar.
Nasıl kardeşim?
Çok iyiyiz abicim, lideriz, harikayız, bombayız. Siz nasılsınız sonucu olarak?
Kardeşim biz de çok iyiyiz. Cuma gününü unutabildin mi?
Hangi, unuttum hangi cuma?
Mike Loven'la üç yediğini.
Hatırlamıyorum bile.
Gençler izlemeyenler izlesinler. Sadece Mike Loven'la e, gol atma challenge yaptık. Ve Reis Emrecan'a hat-trick attı. Çok tatlı, çok güzel bir maçtı. Boom dedik, oynaklarımız geldi gençler. Görmüş olduğunuz gibi hemen formalarımızı giydik ve karşınızda takımımız.
Ümraniye Şehir Stadyumu'na geldik yine.
Neymar, Mbappe, Lionel Messi, Hoeneß, Petit, Edgar Davids, Irvin, Ruben Dias, Baresi, Costa Curta ve Zimo.
Çöp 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 çöp.
Kaleci Süleyman gençler, görmüş olduğunuz gibi ben forvetle hızlı Mbappe'yi deneyeceğim. Ee, ve Emrecan takımı Neymar, David Villa, Lorke yine forvet attı. Çok hızlı, çok güzel gözüküyor. Messi, Guti, Davids aynı takım. Haydi bakalım maça.
Bak federasyona federasyona ben Ümit abi.
Ve gençler şampiyonların mekanı, kralların mekanı, şaplak yuvamızdayız. Ben hep her yerde doğrusunu söylüyorum kardeşim.
Ümit abi.
Efendim canım.
Bizim lig niye hiç gelişmiyor? Federasyon niye eklemiyoruz bu lige gerçekten? Ha ciddiyim yani, böyle ara bulucu bulucu.
Hemen ekle o zaman. Şimdi Hoeneß pasını verdi. Mbappe standart Mbappe kartı.
Dida Toldo'nun kardeşi Schmeichel gelene kadar ben varım.
Neymar yaptı ortasını. Hadi be Edgar Davids.
David.
Ben sana dedim kardeşim işte.
Al. Ne dedin abi?
Mbappe'yi al dedim.
Aldım.
Senede mi var? Görmedim ilk on birde.
Evet. Oynattım mı bilmiyorum. Bakayım bir.
Şimdi topa Lorkeli David Villa vardı.
Oynattım ya.
Irvin o da bıraktı Edgar Davids. Edgar, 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 Edgar da verdi pasını Petit gençler. Petit geliyor. Petit de oynadı şimdi. Ankara Messi şöyle çekti. Ankara Messi free kick.
Ya Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Free kick almaya çalışıyorduk.
Git Top Eleven'da yap o hareketleri ya. Biz çok iyiysek ne yapalım ya? Bu oyunu biliyorsak.
Ankara Messi bıraktılar şimdi. David Villa.
David Villa'nın
Baresi. Baresi bıraktı. Neymar oynadı. Şöyle Mbappe de oynadı.
oyun duracak mı?
Bombacı Hoeneß.
Oh!
Ve gençler.
Sen hiç buradan gol yedin mi?
Yemedim abim.
Al abim ilk olsun o zaman.
Sen hayatında gol mü attın ya?
Başımı ağrıtmaya gerek yok yani. Atıyorum istediğim zaman ben bu golleri. Yeteneğim var. Allah vermiş bir yetenek. Ben de yapıyorum. Ne yapayım? Thank you.
Arkadaş adam Neymar'la hissediyor ya. Şu Neymar'ı
Yani biz bu oyunun biz bu oyunun kitabını yazdık. Siz de okuyacaksınız. Unutmayın bunu, tamam mı?
hiç faso verdin mi?
Tabii ki verdim.
Aynen işte vurmadan önce döndürdün mü hiç?
Biz bu oyunun kitabını yazıyoruz. Bak biz bu oyunun yıl sonunda kitabını yazmış olacağız. Siz de okuyacaksınız.
Tamam.
Unutma.
Tamam o zaman hemen bir sana kick-off'tan patlatalım. Hop dedik, şöyle döndük. Ve gönderdik, gol. Oha.
Aferin Toldo.
Haydi Mbappe. Mbappe vur rövaşatayı oğlum.
Arkadaşlar
Hadi be.
Arkadaşlar Dide'ye Toldo diyeceğim bu arada. Dide'de olduğunu biliyorum.
Gençler siz bu videoyu izlerken Yeni haftada yeni toplar geliyor herhalde. Michael geliyormuş. Ya şey geliyormuş.
Michael geliyor.
Kovaşıl.
Michael. Kovaşın diyor Allah'ım yarabbim ya.
Emrecan'a bir Kovaşıl'la challenge challenge bir şeyler yapabiliriz.
Ya he abim he he. Onu oynatırsan Michael Owen'u alırım.
Sen basacaksın mı parayı?
Tabii ki beş bin basacağım direkt. Neymar bende bomba var diyor.
He.
Gördün sen mi geçenki golleri?
Gençler şimdi Süleyman gönderiyor bir maça.
Ya bu kadar kötü degaj olamaz. Maçtan soğutuş Süleyman beni ya.
Niye oğlum? Degajlara niye takılıyorsun kalecilerin ya?
Ben degaj tikim var benim.
Aynen.
Ver onu.
Şimdi pasımızı verdik. Şöyle gönderdik. Neymar o da bıraktı şimdi. Bombacı geliyor. Bombacı Hoeneß. Bombacı Hoeneß. Hocam.
Ya hakem vurdu ya.
Ya sen niye bu kadar oyun cahilisin ya?
Vurdu ya. O! Penaltı mı? Penaltı mı?
Ya sen dünyanın en kötü e-futbol hiçbir şey.
Ümit abi Kur'an çarpsın penaltı değil. Yemin ederim.
Bakacağız.
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Gençler harbi hiçbir şey yokmuş.
Abi böyle bir şey yok. Ceza sahasına girince düşüyor ya.
Harbi.
Ceza sahasına girince düşüyor.
Harbi hiçbir şey yokmuş. Adam öylece adamın düştüğü yere atlamış.
Ama ben senin içini okuyan bir adamım. Ben senin içini okuyorum işte.
Sen hayatta hissedemezsin ki, öyle bir köşeye vuracağım ki hayatta tutamazsın.
Ben ben senin köşeye vuracağım. Ortaya vurmayacaksın yani.
Evet, ortaya vurmayacağım. Mutlaka köşeye vuracağım.
Ben senin var ya kitabını biliyorum.
Hem de bu köşeye. Al sana!
Ben seni var ya seni sıfırdan yüze biliyorum seni. Sıfırdan yüze. Bana penaltıdan gol atamazsın sen.
Ya nasıl hissediyorsun ya?
Senin içini okurum ben. Ver onu ver.
Nasıl hissediyorsun ya?
Ver lan.
Hadi Hoeneß. Hadi oğlum.
Eyvallah Nesim.
Ya nasıl hissediyorsun ya? Gençler çok da üzülmedim çünkü biraz beleşi penaltı olmuş.
Evet bu arada.
Ama bir daha hocam oha!
İçeri kalk ya. Kalk ya. Baba yerde kaldı.
Şurayı gördüm. Eee Bob!
Eyvallah. Degajın güzelliğine bak. Üf uçak.
Daha oğlum daha altmış da Owen girecek. Sen bunu çok iyi biliyorsun ki.
Öyle mi abim? Öyle mi? O zaman bir tane daha gol atalım o girene kadar gel.
Tuttuk onu hadi. Çok güzel beyler be.
Neymar sen var ya öyle kontrol mü olur Neymar ya?
Oo, üçe bir geldiler.
Ya kontrole bak ya, kontrole bak ya.
Az daha son saniye kick-off'unu yiyecektik.
Merih Demiral. Abi Ruben Dias'ın yaması Merih Demiral olabilir mi ya?
Sen ağlarsan ben bu oyunu kırarım.
Sen Süleyman'a bir degaj öğretir misin artık?
Ben Süleyman'ı saç. Tam Kovaşil geliyor işte yakında.
Vallahi oynamam ha.
Kaleyi
Dünyaya bir iki tane Süleyman geldi. Birisi dünyayı yönetti, birisi...
Kaleyi Kovaş'la emanet edeceğiz.
Al şunu Jesus Instagram'a selam.
Şurayı gördüm. Hadi beyler artık bir çıkın be. Aha.
Aha. Şş, inmeyin de orada ona.
Helal lan Costacurta. Pasımızı verdik. Ruben Dias. O da bıraktı şimdi ileriye doğru Neymar Junior. Verdi kaçtı. Şimdi Neymar hemen topu istedi. Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar Junior. Neymar, Neymar, Züppe Neymar. Aaaa!
Allah.
Vallahi topa Neymar toptu.
Of of of, kalkamıyor bak yerden ya.
Vallahi topa. Hocam kırılmış olsun artık ya.
Kalkamıyor ya.
Kırın şunun ayağını, sakatlansın artık ya.
Hocam lütfen sakatlandı deme. Yapma işte ya.
İşte bu. Hadi gel onun ayağını kırarız gel.
Haydi bakalım gençler. Neymar'ımızın ayağı kırıldı. Friki'yi de onunla vuracaktım ya.
<laughs> Ah be, çok üzüldüm lan. Vallahi çok üzüldüm ha. Tüh.
O zaman Irving geç abi şu topun başına.
<laughs> Bir de benim efsanem atmaya çalışıyor ya.
Ve yaz şunu abim.
Oy.
Be.
Aynen abim, aynen.
Michael Ender'in hemen şov başlasın.
Al abim. Al Michael. ronaldo iki.
İkinci Ballon d'Or'u için çıktı adam yola.
İkinci balonu için çıktı Michael balonu.
Hemen verin pasınızı Michael, Michael.
E.
Michael, Michael aldı. Michael, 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 Michael.
Ah lan Kayı Hoca çalım attığımı zannediyorum Michael.
Hemen veriyorsun abim.
Hocam momentum bir alabilir miyiz?
Şöyle alıyoruz. Michael gir.
Hissediyor musun? Sen de.
Michael girdi ya, momentum direkt döndü.
Öyle mi? Hemen bir gol atalım, bozalım o zaman bunu.
Şimdi gençler Hoeneß. O da verdi pasını. Mbappe pasını verdi ve Michael.
Kırdım. Kırdım ayağını. Tamam, bir şey yok.
Ya nasıl atamadı Michael'ım onu ya. Şimdi bir daha pasımızı verdik. Geçmedi.
Eyvallah Edgar Davids, bu gol sana yazar.
Ne oluyor lan?
Ronaldo! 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 Ronaldo!
Orada ne oldu ya? Şurada.
Abicim omuz koydum, aldım topu. Ne olacak? Cristiano dos Santos Ronaldo Aveiro.
Bak biliyordum vurmaya tırışacağını gençler ama alttaki adama da yetişemedik.
Allah Allah. Çok çok üzüldük lan abim.
Hadi beyler. O zaman bugünkü bölümde o zaman comeback olacak.
Kırın şimdi. Aa, Ronaldo'ya bir şey oldu.
Michael. Michael döndü. Michael verdi pasını Hoeneß. Bombacı Hoeneß. Virajı alamıyor.
Hocam sarı kart vermiyorsun.
Ve bir free kick daha. Hoeneß de mi sakatlandı?
Aynen öyle. İnşallah.
Oynama. Lan ne oluyor oğlum ya?
İşte bu bebeğim. Delilo, delilo, hayrane.
Yok ben sakatlıkları kapatacağım.
Delilo, delilo, destane.
Gençler unuttum bugün ya. Unuttum ya.
Çıkar, çıkar, çıkar. Seriden çıkar. Adam ölecek, çıkar. Hadi çıkar.
Şuna bak ya. İki oyuncumun ayağı kırıldı.
Ne dedik? Kırarım ayağınızı. Daha Michael'ını da kıracağız.
Tamam hadi bas.
Gel. Gel, gel. Çıkar onu, çıkar. Zarganalarla oynuyoruz ya. Kalıpsızlarla oynuyoruz. Hemen çıkıyorlar ya. Bu ne ya? Sen buradan gol at.
Tamam.
Lionel Messi bir haftalığına profil fotoğrafım.
Al o zaman. Lan gol sandım.
Oo. Kur'an çarpsın, ben de gol sandım la.
Nereye çarptı o?
Abo. Of, daha zor ha.
Ah be, üst fileymiş.
Oraya, oraya at desem atamazsın ha.
Üst fileye gitmiş. Direkt bile, direği bile çarpmamış gençler.
Of.
Maalesef. İki oyuncumuzun ayağı kırıldı.
Tüh be. Ver lan.
Evet pasımızı veriyoruz Messi. Michael aldı. Michael döndü. Aa, ama yeter be.
Kırıldı. Kırıldı vallahi kırıldı. Kırıldı. Hadi çık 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 çık.
Ya saçmalama. Bu da bir daha kırılırsa harbi oyun saçma sapan bir bug var.
Kırıldı kırıldı, sakatlansın, çık. Hocam çık.
Ya he ya he ya he ya he.
Tedavi görüyor, kırılmadı.
Ya yap bunu.
Al o zaman. Ya frikikçi yok ya.
Of. Ama çok kötüsün ya. Sen gerçekten çok kötüsün ya.
Gençler bir Neymar vardı işte, onun da ayağını kırdı. Messi'nin bu kartı iyi frikik vurmuyor ya.
Michael girdi mi? Bekleyelim. Michael girmedi hala. Michael'ı bekleyelim mi?
Michael sen hatırlıyor musun, sana girip yetmiş metre gol attı cuma günü.
Hayır hatırlamıyorum.
Şimdi pasımızı verdik. Ankara Messi. on kişiyiz. Messi çekti topu, verdi pasını şimdi Edgar Davids. O da döndü gençler. Michael'ın girmesini bekliyoruz. Pasımızı verdik şimdi Embo. Embo hava yolları, ben varım dedi. Embo bıraktı pasını. Ve golazo!
Ne oldu la?
Al Guti dön.
O nasıl geçti? Nasıl geçti o top?
Al Guti dön.
O top nasıl geçti?
altmış sekizden Ümidi abi indir.
altmış dokuz lan ne altmış sekiz? altmış dokuz.
altmış sekiz. Bak altmış sekiz kırk dört.
altmış dokuz. Kur'an çarpsın altmış dokuz. altmış sekizde ben gol attım altmış yedide. Yalan söyleme.
Gençler izliyoruz. Messi.
Nasıl geçti o?
Edgar Davids. İzle abim öğren. Pasını verdi. Mbappe döndü. Bıraktı içeriye ve golazo. Dida hepsinin ayar ayar kardeşim.
Hayatın çarptı. La Kur'an çarpsın bir metre rekorunu. Bak bir metre rekorunu sıfır nokta üç santimle kırdın ya, helal olsun.
Milimetresine kadar ölçtük.
Bak bir metre rekorunu artık sıfır nokta üç santimden gol atıyorsun la abi, helal olsun.
Owen abim ne zaman girmeyi düşünüyorsun? Bir bakalım Owen ne durumda.
Girmeyecek hiçbir zaman. Abi bizim sakatlanırsa sonra.
Reis hadi sene neredesin ya?
<laughs> Güneş diyor salak.
Yatıyor orada ya.
Za.
Ah geliyor. Tamam gir abim. Gir yine at o golü hemen. Geçenki gibi. Geçenkinin aynısı. Geçenkinin aynısı. Michael aldı. Michael gidiyor.
Dida.
Haydi beyler be. Haydi beyler be. üç oyuncumuzun ayağı kırılsa da normal yardırırız biz, hadi bakalım.
Don Nistelrooy.
Şimdi Guti. O da bıraktı. Messi, Ronaldo, tekrar Messi'ye. Ankara Messi, yüz dört Messi yardırdı gidiyor Messi.
Yok.
Kardeşim böyle maç bitmez biliyorsun değil mi?
Bir şey yapmadım. Yemin ederim bir şey yapmadım.
Daha on beş dakika var bak, kırmızılarla yine kaybedeceksin.
Bilinçsiz bir şekilde oldu. Yemem ben kırmızı bu arada.
Haydi Messi artık. Yine deliğinden iki iki geliyor. Ve rakip on kişi. Her şey yine bize bu anları hatırlatıyor. Ankara Messi yine deliğinden attı. Gördün mü köşesi olunca nasıl yazıyor kral? Şimdi sen düşün oğlum. Messi, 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 Messi. Hadi nasıl ya? Messi arka tarafa oğlum, alt köşeye vuracaksın ya. Dakikalar yetmiş yedi. Fırtına bebeleri çok şımardı. Her maç olduğu gibi yine faturayı keseceğiz onlara. Messi!
Abartma.
Evet, Emmanuel Petit. Taçı atıyor. Aga be.
Çok güzel kestik hocam, hiçbir şey yok.
Hocam.
Edgar Davids o da bıraktı. Geçmedi orada. Offside. Kır oğlum ayağını. Ya Süleyman ya. Öyle bir yatış mı var oğlum?
Ben bitti demeden, ben bitti demeden, bak ben bitti demeden biterse tamam mı? Küfür etmiyorum ya. Bitmedi. Devam.
Ya bugün çok ballısın ya.
Tamam. Ağlama. Ağl. Ya Ümit abi Kur'an çarp. Bak şu an serotonin gücünden artıyor. Sus. Çok mutluyum. Dur tüylerim diken diken.
Bugün çok ballısın.
Sus.
Nasıl offside yok?
Ağlayacaksan, ağlayacaksan Kur'an çarpsın çıkarım. Bak say, bu maç sana benim üç sıfır hükmen.
Süleyman Reis. O topa öyle çıkılmaz oğlum. Daha hızlı, daha adamın
Aptal Süleyman. Keltoş Süleyman. Aptal Süleyman.
adamın ayağına kırmaya yönelik çıksan biz üç üç atarız ki.
Atsana bir.
Ver şu topu. Ver şu topu. Adam Michael'ın ayağını kırdı.
Al abim. Be maç.
İnanamıyorum.
Ya hocam yukarıya niye gitmedi o ya?
Hocam sakın bitirme. Hocam sakın bitirme. Messi oynadı içeriye doğru, şimdi Ronaldo. Ne oldu?
Tamam yukarıda, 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 yukarıda.
Tamam, gol geliyor, izle.
Yukarıda.
Ortaya açıyorum, kafa ve gol. Ve maç uzatmalara.
İntihar ederim. Kafam kendimi keserim. Tövbe estağfurullah.
Messi ile vuracağız tabii ki. Bak vur.
Sen buradan gol at.
Roberto Carlos olsaydı goldü biliyor musun?
Ümit abi. Ümit abi buradan gol at. Senin profil, senin en güzel fotoğrafını Instagram'a post atıyorum.
İndirim lan.
Hocam bitir.
İndir oğlum şimdi. Çok sakin.
Hocam bitir.
Pasımızı verdik.
Hocam bitir ya. Bitir.
Kimde kaldı o? Ruben Dias'a nasıl denk geliyor son şut ya? Aga yok böyle bir maç.
This is fırtına gücü and fırtına gücü not game. Fırtına gücüyle oyun oynamaz. Okey.
Tarihte böyle bir maç yok kardeşim.
Harbiden çok sevdim. En sevdiğim maçlardan biri oldu yemin ederim.
Gençler on dokuz şutumuz var. on üçü kaleyi bulmuş. Ve üç iki kaybettik. üç oyuncumuzun ayağı kırıldı. Böyle bir bal olamaz. Ve adam hiçbirinde kırmızı kart görmedi. De enteresan bir maçtı. Haydi bakalım bingoya. Ve gençler şu an oyun ekranımı görüyorsunuz. Aylar neyse ben tabii ki bombacı Hoeneß'imi koruyorum.
O zaman kaleci mi desem yoksa forvet mi desem? Forvet diyorum.
Aa,
Kim?
yani e, kötünün iyisi oldu. Kalede Messi vardı yüz dört.
Kim şu an?
Çıldırırdım.
Şu an kim? Kalede yüz dört Messi mi vardı?
Ama evet. Forvet'te de Emmanuel Petit. Çok iyiydi o ya. Gençler Petit'i sileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi takımımızın en iyilerinden biriydi. Legend'ımız gidiyor. Ellerine sağlık Petit diyoruz. Arkadaşlar daha fazla siper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızla bol bol bekliyorum. Emrecan'ın kanala pistolunu orada da maçlarımız devam edecek. Onu deplasmanda mahvedeceğiz. Bunun intikamını alacağız. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.